Küresel salgının Amerika'da yoğunlaşmasının sebeplerinden biri de erken uyarı sinyallerine aldırış etmeyen Amerikan kibridir. Dünyayı serçe parmağının ucunda oynatacak güce sahip olduğuna dair bir yanılsama, Amerika yönetimlerinin bilinen özelliklerinden biri. Kibirle sarmalanmış bu yanılsama, siyasal elitlerce Amerikan istisnacılığı olarak kurumsallaştırıldı. Askeri endüstriyel kompleks tarafından şiddetle desteklenen istisnacılık, Amerikan askeri müdahaleciliğinin meşrulaştırılmasına hizmet etmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nin yönetiminin salgına hem geç tepki vermesi ve hem de bu tepkinin yetersiz olması, Amerika yönetiminin salgına hem geç tepki vermesi ve hem de bu tepkinin yetersiz olması Amerika'yı küresel salgının merkez üssü haline getirdi. Amerika altı haftada Vietnam Savaşı'ndan bile daha fazla insan kaybetti ve aynı süre içerisinde işini kaybeden Amerikalıların sayısı otuz milyonu aştı. Salgınla mücadelede eyalet yönetimleriyle federal yönetim arasında tutarlı bir işbirliği sağlanamadı. Dahası salgında siyasi kutuplaşmanın parçası haline geldi. Cumhuriyetçilerin Kasım iki bin yirmideki seçimler için hazırladığı kampanya sloganlarından birisi Amerika'yı yeniden açmak. Cumhuriyetçiler sosyal mesafe önlemlerinin ekonomiye getirdiği yükün aleyhlerine olduğunu düşünüyorlar. Bu yüzden demokratların yönettiği eyaletlerde Trump yanlısı küçük radikal gruplar sosyal mesafe önlemlerini protesto ediyorlar. Fox News başta olmak üzere sağ medya gösterileri destekleyen yayınlar yapıyor. Bu yayınlarda protesto gösterileri büyük bir halk hareketinin parçası olarak gösterilmeye çalışılıyor. Ancak dikkatli bir göz eylemlerin arkasında işlerin durmasını istemeyen sermaye grupları olduğunu rahatlıkla görebilir. Kamuoyu araştırmaları ise halkın ezici çoğunluğunun sosyal mesafe önlemlerini doğru bulduğunu gösteriyor. Amerikan istisnacılığı veya Amerika'nın küresel sahnenin vazgeçilmez lideri olduğu yanılsaması virüs karşısında paramparça oldu. Salgın, Amerika'nın hem sistemsel, kurumsal zaaflarını ve hem de ahlaki zaaflarını iyot gibi açığa çıkardı. Amerika'da demokrasinin kamu çıkarlarına değil, özel çıkarlara endeksli hale getirildiği bir kez daha anlaşıldı. Amerika'da en alttaki sosyal ekonomik dilimdeki grupların oy kullanmamaya meyletmelerinin sebebi de siyasetin, lobilerin ipoteği altında olması. Bir şeylerin değişmeyeceğine duyulan inanç, umutsuzluğu da besliyor. Covid on dokuz Birçok ülkede olduğu gibi Amerika'da da devletin kurumsal itibarını yere düşürdü. Sözde dünyanın en büyük gücü halkı korumada işlevsiz kaldı. Bu salgının kurbanları ne yazık ki yine siyahlar, yine Hispanik Amerikalılar, yine yoksullar ve yine iş göremez yaştaki insanlar oldu. Amerikan sağlık sisteminin halkla ilgili olmadığı da anlaşıldı. Sistemin bu zaafı biliniyordu ama salgınla birlikte çok daha can yakıcı bir hal aldı. Tabii ki zamana yayılan ölümler göze çarpmıyor. Oysa şimdi altı haftada altmış bin insan hayatını kaybetti. Amerikan devletinin başarısızlığı sadece içeride test edilmedi. Amerika'nın bir devlet olarak markası dışarıda da aşağılara düştü. Salgın süper güç nitelemesinin de bir yanılsama olduğunu gösterdi. Tarihçi Geiss'ın on iki Sezar'ın Yaşam Öyküsü kitabında anlattığına göre Roma İmparatorluğu'nun altın çağlarında hüküm süren İmparator Tiberius'un eğlenceleri arasında çok büyük bir yılan vardı. Tiberius bu yılanı elleriyle besliyordu. Bir gün Tiberius yılanını karıncalara yem olmuş olarak buldu. Bu manzara kalabalığın gücünden sakınması için bir uyarıydı. Ancak Tiberius uyarının gereğini yapacak vakti bulamadan öldü. Zorba hükümdarın ölüm haberine Romalılar o kadar çok sevinmişler ki Tiberius Tiber'a diye bağırışmışlar. Tiberius ne kadar güçlü olduğunu göstermek için zalimce davranmaktan haz duyarmış. Bu yüzden halkın Tiberius'un cesedinin Tiber nehrine atılmasını istemesine şaşmamak lazım. Amerikan medyasında devletin başarısızlığına ilişkin yorumları okurken bu hikaye aklıma geldi.